Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlere tanıştırmak istediğim iki çok tatlı konuğum var. İlki benim kuzenim, ikincisi de benim teyzem.
Merhaba, ben Nihal.
Merhaba, ben Pera.
Pera ve teyzem Nihal bana bu kitabı anlatmakta yardım edecekler. Ara böyle sesler çıkıyor. Bravo! <laughs>
Biz böyle arka plan şeyi gibi.
Evet, arka plan şeyi gibiler. Şimdi hemen başlıyoruz kitabımıza. <laughs> Bu kitabı Yalama kitabı. Çünkü mikrop dolu. Çok güzel bir kitap bu. Eden Ben Barak. Barak'a ait bir kitap. Evet. Bu böyle bayağı küçük çocuklar için ve Uçan Balık yayınlarından çıkmış bir kitap. Bu bayağı küçük çocuklar için ideal oluyor. Mesela neden küçük çocuklar için ideal? Çünkü hem zaten böyle gerçek gibi görünmüyor mikroplar. Böyle bunun gibi göstereyim. Görüyor musunuz? Bunun gibi yüzlü ağzı burnunu gösteriyorlar ve tatlı gösteriyorlar. Ve mesela şu tarzda buraya dokun ve mini burada mikrobumuzun adı da Min. Mini eline al, dokun. Sonra elini dişine götür. Böyle fiziksel bir aktivite. Sonra elini tişörtüne götür vesaire. Sonra başka elimizi burnumuza götürüyoruz.
Çok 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 çok.
Bravo! <laughs> Evet.
Çok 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 çok.
Sonra elimizi mesela her yere götürdükten sonra kitaba geri dönmek istiyor.
Tek tek.
Tekrar mesela hop basıyorum, kitaba geri dönmüş gibi farz ediyor. Böyle kitabı mini yarın nereye götüreceksin gibi. En sonunda da bakın gördüğünüz gibi ne? Evet arkadaşlar, mikropların gerçek hali. Bunları göstermesek daha iyi olur çünkü korkutur morkutur. Yani ama korkutmasın diye şimdi fark ettim. Mesela yüzlerini yapmışlar. Ben buna benziyor olamam gibi gibi. Yüzlerini falan yapmışlar. Bu kitabı yalama çok eğlenceli. Ve daha fazlasını istiyorsanız www.ucanbalık.com.tr adresine girip online olarak sipariş verebilirsiniz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Alkış. Evet, hoşçakalın.